Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru, yine harika yorum. Sevgili arkadaşlar, bakın bazı arkadaşlarınız hocam çok zor sorular çözüyorsunuz diyor. Arkadaşlar bakın, çok zor sorular çözmüyorum. Ben kanalımda gerçekçi sorular çözüp gerçekçi yorumlar yapıyorum. Belki arkadaşlar basit sorular çözsem evet kanalımda abone sayım yüzlerce olur, binlerce olur ama arkadaşlar bakın ben üniversite sınavı ayarında sorular yorumluyorum. O yüzden arkadaşlar bakın bu soruda harika bir polinom sorusu. Bence bu soruyu da anlarsanız arkadaşlar polinomu rafa kaldırabilirsiniz. Bakın P X sabit terimi on üç olan üçüncü dereceden polinom olmak üzere üç P bir eşittir dört P iki eşittir beş P üç eşittir yedi olduğuna göre P X polinomun baş katsayısı nedir? Sevgili arkadaşlar bakın bu tarz soru yine polinom köşemde çözmüştüm. Kesinlikle onu da izleyin. Bakın bunlarda harika taktiğim şu. Şimdi arkadaşlar hepsi yediye eşit olduğuna göre ben P biri bana yazın dediğimde hemen P birin arkadaşlar bakın üçü bunun altına atın yedi bölü üç. P birin yedi bölü üç. P ikinin yedi bölü dört. Bakın yedi bölü dört. P üçün sevgili dostlar yedi bölü beş olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bunları yazınca genelde arkadaşlar öğrenci arkadaşlarımız üçüncü dereceden olunca ax küple bir başlıyor, sonra işin içerisinden çıkamıyor. Arkadaşlar gerek yok. Bunları yazdığınızda bakın daha önce de çözmüştüm buna benzer bir soru. Hemen P X'i baş katsayısı K olan bir polinom yazın. Bakın bunlar polinomun kökleri gibi düşünün, sıfırları. Yani x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç. Bakın x eksi üç yazacaksınız. Ama hocam x yerine bir yazdığımda yedi bölü üç çıkacak. iki yazdığımda yedi bölü dört. E, o zaman bu sona bir şey eklemeniz lazım. Arkadaşlar daha önce de bu taktiği yapmıştım. Güzel bir taktik, be- beğenilmişti. Bakın ben buraya yedi bölü eğer ki x artı iki eklersem, bakın x artı iki eklersem inanmıyorsanız bakın bir yazın burası sıfırlandı yedi bölü üç. iki yazın yedi bölü dört. üç yazın yedi bölü beş veriyor. Harika oldu değil mi? Arkadaşlar olmadı. Çünkü P X polinom diyor. E, x artı iki burada kaldığı süre içerisinde bu nasıl polinom olsun? Arkadaşlar bu olmadı. Peki o zaman ben bunu nasıl yaparım? Arkadaşlar şu x artı ikiyi P X polinomunun, P X polinomunun genel paydası olarak düşünebilir miyim acaba? Şöyle yazabilir miyim bakın. P X eşittir. Hani şöyle yazabilir miyim? K çarpı x eksi bir arkadaşlar x eksi iki x eksi üç yazsam. Sevgili arkadaşlar bakın paydası genel olarak x artı iki yazsam.
Şimdi x artı iki yazsam. Buraya arkadaşlar bakın bir şey ekleyeceğim. Normalde böyle artı yedi ekleyeceğim. Bakın şöyle yapayım. Böyle yapsam yine ben şunları yakalarım. Bakın inanmıyorsanız yerine yazın. P bir yedi bölü dört. Gördünüz mü? yedi bölü dört. Ama sevgili arkadaşlar bakın bunu yapınca da şurada x artı iki yine kaldığı için yine polinom olmadı. O zaman benim bu x artı iki çarpanı yok etmem lazım. Nasıl yok ederim? Yukarıda yani şu ifadede bir x artı iki çarpanı yakalarsam ve x artı iki parantezine alırsam x artı ikiler yok olur. Px üçüncü dereceden bir polinom olur. O zaman arkadaşlar buraya ben x eksi bir, bir çarpan daha ekleyeyim. X eksi d olsun. Bakın şöyle artı yedi olsun. Şimdi ne yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. Bakın x eksi d çarpanı aradığımda, eklediğimde arkadaşlar şuradan bir x artı iki çarpanı yakalayacağım. Bakın nasıl yakalıyorum. Buranın kökü eksi iki olduğu için, bakın buranın kökü eksi iki olduğu için demek ki yukarının da bir kökü eksi iki olması lazım. Değil mi? O zaman yani bunun sıfırı aynı zamanda bunu da sıfırlayan bir değer olması lazım. Hadi eksi iki yerine koyalım. K çarpı eksi iki yerine koyduğumda eksi üç. Eksi iki yerine koyduğumda eksi dört. Eksi iki yerine koyduğumda eksi beş. Eksi iki yerine koyduğumda eksi iki eksi d. Artı yedi eşittir sıfır dedim. Bakın şöyle sıfırladım. Yani buranın kökü buranın da kökü ise x artı ikiler gider. Arkadaşlar buradan artı on iki eksi altmış k oldu. Bakın eksi altmış k eksi iki eksi d artı yedi eşit sıfır. Bu bir yerde kalsın. Şimdi bu bir yerde kalsın arkadaşlar. Şunu şöyle kırmızıyla çizelim. Bu bir yerde kalsın. Şimdi ben ne yapabilirim? Arkadaşlar Px polinomun sabit terimi, yani bunun sabit terimi on üç olduğuna göre ben burada x gördüğüm her yerde sıfır yazarım. X gördüğüm her yerde sıfır yazın. K çarpı x'ine sıfır yazın. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi d artı yedi değil mi arkadaşlar? Bölü sıfır yazdığında iki, iki arkadaşlar şöyle iki gelecek. Eşittir on üç. Sabit terim on üç olduğu için bunu on üç eşitledim. Bakın buradan ne geldi sevgili arkadaşlar? iki değil mi arkadaşlar? Artı iki eksi altı d. Gördünüz mü? Şuraya dikkat edin. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Çarpın buraya altı, eksi altı, artı altı d değil mi arkadaşlar? Bakın şurası altı, altı d K oldu. Arkadaşlar altı d K oldu. iki ile bu on üçü çarpın yirmi altı. yediyi atın. yirmi altıdan yediyi çıkarın arkadaşlar. yirmi altıdan hemen yediyi çıkardığınızda on dokuz olduğunu görürsünüz. K'mız ne çıktı arkadaşlar? on dokuz bölü altı. Bakın K'yı buldum. Sevgili dostlar, K'yı bulduk değil mi arkadaşlar? Hayır, K'yı bulamadık. K D'yi bulduk arkadaşlar. Şurada bir de D var. Hiç hatırlatmıyorsunuz, hiç söylemiyorsunuz. Bakın burada D'miz var. Yani şurası artı iki, eksi altı değil mi? Eksi altı artı altı K D. Sevgili dostlar altı K D yirmi altı, on dokuz. Yani K D'miz çıktı. Demiştim işlem hata çok yapıyorum arkadaşlar. on dokuz bölü altı. Şimdi K D'yi bulduk. Sevgili arkadaşlar şuradan bir dağılma özelliğini yapalım. Biz K'yı arıyoruz. Çünkü baş katsayımız K'ydı ya. Bunu dağıtın arkadaşlar. yüz yirmi K değil mi? yüz yirmi K gördüğünüz gibi. Bunu da bunu çarpın arkadaşlar. altmış K D K D. yedi ile diğer tarafa atın. Eksi yedi olsun. Şimdi arkadaşlar K D'yi on dokuz bölü altı bulmuştuk. yüz yirmi K artı altmış çarpı on dokuz bölü altı bulduk arkadaşlar. Bu onun on katı. altmış ile biz altı, altmış altının on katı ne oldu arkadaşlar? yüz doksan oldu değil mi? Şurası hemen yüz doksan diyebiliriz. yüz doksan. O da eksi yediye eşit. Bakın buradan K ne çıktı? Eksi yüz doksan yedi bölü, değil mi arkadaşlar? Eksi yüz doksan yedi bölü yüz yirmi oldu. Bakın harika bir polinom sorusu oldu. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın buradan K D'yi on dokuz bölü altı bulunca burada on dokuz bölü altı yazarsanız sadeleşti yüz doksan oldu. Diğer tarafa attık, eksi yüz doksan yedi oldu. İşte K'yı yani baş katsayıyı bulmuş olduk. Arkadaşlar genelde öğrenci arkadaşlarımız şurada takılır, takılabilir. Benim burada x eksi d çarpanı eklememin sebebi arkadaşlar, x eksi d çarpanı eklememin sebebi bakın şurada bir x artı iki, x artı iki çarpanı yakalayıp x artı iki çarpanı yakalayıp x artı ikileri yok edip burayı üçüncü derecene dönüştürmekti niyetim. Bakın güzel bir soru arkadaşlar, buna dikkat edin. Sevgili arkadaşlar bu tarz sorular polinom köşemde paylaştım. Siz de onların hepsini izleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.